Çok güzel çarşıları var. Harika gezilecek kafeleri, mekanlar var. Gerçekten arkadaşlar, Türkiye'de tatile hiç gerek yok. Buraya geleceksiniz abicim. Her şey burada ucuz. Vay be. Buradan daha güzel duruyor.
Cadde biraz hareketli herhalde şimdi.
Burası çarşıymış, eski çarşıymış, burası pazar sokak.
Evet.
Ve müze.
Evet.
Lan Ayhan.
Eski çarşı aslı sol diyor. Ama buradan da dön.
Abi görüyorsun. Kral ya.
İkisi de tam dedeye benziyor Hüseyin Bey.
Şama'da mı?
Tamam.
Şamaha. Kamona. Kamona, Kamona.
Evet. Dedeye benziyor.
Burada da savaş sahnesinden kısa bir alıntı. Burası da çarşısı. Makedonya Üsküp geceleri beyler. Üsküp'ün geceleri de böyle oluyor.